Ver lan topumuzu.
Oradan gelişine Bale ne yaptı? Neyse corner.
Daha 35 saniye olmuş. Yok saniye olmuş.
Toni Kroos. Bale uçtu. Bale boş topa uçtu. Şimdi Rain. Rain'den boş adama Modric. Modric helal olsun. Oradan yine Modric'e. Oradan Modric. Şutunu çekemeyen Modric. Şutunu çekemeyen Modric yapmışlar ya.
Yani çok saçma arkadaşlar.
Elif Ece sana bakarken ben gol atıyorum. Nasıl bir kafa o? Bak kafa altı uçuyor. Bale kadar bir kötü kafa atan yok.
Ha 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 ha. Açıyorum hazır mısın?
At, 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 at. Doğaya at, doğaya.
Arkadaşlar biz az önce çekmiştik, 2-0 olmuştu ama bir kayıt bozukluğu olduğu için
Şimdi de 2-0, 3-0.
ama biz buna 1-0 olarak sayıyoruz.
Evet, kayıt bozukluğu oldu.
Aynen.
Aslında 3-0 ama neyse boş ver yani. Sonra ben Galatasaray'ı seçerim.
Ben de
Pardon, sonra Mortal Kombat'ta efsane dövüşlerle dövüşebiliriz. Nasıl bir şut o? Oha, hayır, hayır, evet, hayır, evet, hayır, evet, evet, evet.
Hayır, evet, evet, hayır, evet, evet. Kendi kaleme gidiyorum.
Bak şimdi tak. Ye bebeğim. Oha, nasıl kurtardı?
Abi faul mi oldu yoksa?
I'm using boys. Yo. Top çıktı, corner. Oha, son anda. Zapatero kalecinin adı. Bir dahakinde benim My Club'ımda Zapatero'yu bulmaya çalışacağım. En iyisi Neuer'di. Düştü Ronaldo.
Ronaldo düşer.
Dur bir dakika, ben taktiğimi kullanmadım da. Aklıma çok güzel bir taktik geldi. Penaltı taktiği. Penaltıyı bana yapman için. Ah ana. Aa, direğe vurdu Benzema. Kafasını direğe vurdu Benzema.
Kafası şişsin iyi bari.
Oha, nasıl çıkarttım? Flying yedi.
I believe I can fly.
Ronaldo, Ronaldo'sun sen, Ronaldo'sun sen, Ronaldo'sun sen, Ronaldo'sun sen, Ronaldo'sun sen.
Oh.
Kaç kez Ronaldo değil ki Benzema çıktı.
Kaleci tutabilirsin. Tuttu valla. Biz verdik kaleciye resmen topu ya.
Bale, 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 Bale. Bale müthiştir Bale.
Hayır.
Koş Bale. Bale'ın koşuşa bak, kalp yaparak koşuyor. Wadalingue.
Tövbe bastı. 3 dakika olmuş.
Bizim de kaymalarımız iyi kardeş.
Hemen tamam, videoyu yüklemek biraz uzun sürüyor.
Vallahi ya. Ben de ilk defa video çekiyorum.
Vallahi. O zaman bir 3-4 dakikalık çekersek kısa sürüyor bayağı.
Kaç dakikalık çekiyoruz ki? Şimdi 15 dakikalık çektik. Anam.
Çekmedik daha. Ronaldo sarı kart aldı.
Anam. O Casemiro.
Ha, Casemiro muydu?
Anam, anam, anam. Anam dedim, babam dedim.
Bir havai geldi.
Şimdi elimi göstereyim. Hadi kullan, hadi kullan.
Öl öl.
90 artı 3, 90 artı 4, 90 artı 4, 93. dakika. Acayip güzel bir pas. Ve maç bitti. Bitmedi. Ronaldo koş. Ne yaptı Ronaldo? Bak adama ekrandan gözüküyor. Videoyu bitirelim mi?
Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.